Birlikte Clash Royale videosu çekiyoruz. Hemen girdik maça. Hemen şöyle sağdan şövalye, arkasına goblinler. Kötü oldu birazcık. Mini Pekka aldık. Mini Pekka atalım sahaya. Aldık orayı zaten ama olmaz. Şurası sıkıntı. Şuraya oklar atalım. Mızraklı Goblin 1-0 oldu. Öldü mü ya? Uf. Allah. Neyse tamam, vuramadılar. İyi oldu. Vuramadı. Allah, mini Pekka vurmaması lazım oraya. Neyse 1-0 öndeyiz. Orayı boş bırakmayacağım tabii ki de. 56 canı kaldı ya. Neyse oklar atalım şuraya. Ya bir iskelet yani vursa ölürüz. Şuraya mini Pekka at. Sağa sola da alev topu da olması lazım ama. Neyse mini Pekka alacak ki orayı. Tabii bir şey atmazsa diyecektim. Attı, her şeyi attı. Sol kötü oldu. Mızraklı goblin öldü. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, aldık. Tam biri burada goblinler. Tamam. Şu an 18 canla dayanıyoruz. Aldı orayı. Kule olarak daha öndeyiz. Ben şimdi sola mini Pekka atacağım. Mini Pekka. Gidip alır orayı. Ah! Boş ver orayı. Bir saniye kaldı. Bir tane bir tane çıkacak. Allah. Alev topu. Su yok. Aldık. Aman. Aman aman dur. Var. Sıkıntı yok. Ana kuleyi açtı. Mini Pekka at, aldık orayı. Aldık. Alamadık. Dur. Alev topu atalım. Alamadık. Dur bir dakika. Atalım bunları. Mini Pekka gelsin. Goblinler, full goblinler falan dolu ya. Mini Pekka. Sıkıntı yok. Aldık. Ve hadi. Üçüncü de ölsün hadi ya. Üç olmadı ya. Elimi çıtlattım bu arada. Ya ismim böyle mi ya?
İskeletler. Ya şunu ismi değiştireceğim ya. İsmi ben yapmadım zaten. İsmi kim yaptı bilmiyorum. Herhalde kendi oldu. Ya isim nereden değiştiriliyor onu da bilmiyorum. Bu da mı? Yok. Dur dur bir şey yapma. İkinci arenadayım da. Mini Pekka, minyonlar, goblinler. Aldık. Bir şey atmaz. Attı. Neyse Mini Pekka'dan bir şey olmaz. Ama sıkıntı yok. İyi vurdu en azından. Daha almış olabiliriz. Aldık. Daha bunlarla. Mini Pekka neredeyse hasar yapmadı zaten. Öyle şimdi onu bekleyeceğiz. İksir de olsun biraz. İksir de olsun bir. Hadi. Şövalye attı. Şövalye atalım biz de. Arkasında mini pekka attı. Biz de atalım. Minyonlar attı. Biz de atalım. Minyonlar atmamış pardon. Atalım biz de yine. İşe yarar yani. Okçular aman. Aldık. Aldık bile. Şu an şimdi full savunma yapmamız lazım. 1-0 yensek de olur yani. Onlar ölecek zaten. Ben iki kuleye oklar atayım. Şövalye atsın. O da attı, biz de atalım. Ne atarsa atalım. İksir de olsun. Ne atarsa atalım. Allah. Mini Pekka mı attı? Biz de atalım. İşte bu. Şimdi full savunma dedik. Okçular at. İki şey atmam lazım. Burada bir de mızraklı goblin. Tamam. Mini Pekka alamayacak zaten orayı. Tamam, bunlar ölecek. O yüzden minyonları bırakıyorum. İlk kuleyi de goblinler ve minyonlarla aldık. Goblinleri atalım. Full savunma bak. Şövalye. Attı şövalye, biz de atalım. Mini Pekka attı, biz de atalım bak. 3 iksirim kaldı. Şimdi. Hile falan kullanmıyorum bu arada. Aldık. Neyse o ölecek. Lan orayı kullanmayacağım. Yanlış yere kullandım ya. Neyse okları iki kuleye atalım. Öyle. Allah. Full goblinler. Okçular. Mini Pekka.
Şunu da atalım. Biz her şeyi attık zaten. Bizim full iksir dolu. Minyonlar at. Araya bir alev topu var ya. Bay bay. Hadi bakalım. Böyle savunmak. Bak. Kulelerin canlarına bak. Bir vuruş. Bir kere vurmuşlar sağ kuleye. Ana kuleyi hiç vurmamışlar. Sol kuleyi hiç vurmamışlar. Hani öyle. Sırtım kaşınıyor. 3 dakika. 3 yıldız pardon, 3 dakika ne? Şimdi bir desteğe bakalım, hangi destelerle oynuyoruz. Desteler. Niye olmuyor oğlum koleksiyon? Öbür destelere niye bakamıyorum ben? Sadece bir destem var çünkü. 3.0 o da. Bu ne ya? Dev nerede bari? Tamam. Yeni gelen her şey var yani. Devi koymamıza gerek yok. Çok da önemli değil. Şunu kullanalım. Kimin yerine? Okları geliştiririm. Minyonları yerine koyalım Goblin kafesine. Tamam, koleksiyonlara gelelim bir de. İskeletleri kullanmamıza gerek yok. Yedeklerde kalsın o. İskeletleri arttıralım ama kullanmayalım. Şu önemli. Şunu yükseltelim. Sonra da şey işte kullanalım. Kimin yerine? Bir dakika ya, bu ne? Heh. Lan ya koleksiyon. Lan bu ne? Koleksiyon. Heh, şunu al, kullanacağım. Oklar yerine kullan. Oklar yerine kullanalım. Full goblin var he. Bak 1, 2, 3, 4 goblin var. Diğerleri de zaten insan, biri robot, biri de top. Yani o kadar. Bir maç daha girelim. 400 kupa olunca bırakacağım mesela. Yani bu maçtan sonra 400 kupa oluyoruz. Hemen mini Pekka, şövalye. Of ya, mini Pekka'yı niye kullandım oraya? Neyse, sıkıntı yok. Kötülerle dayanırız artık. Devi. Hadi lan. Dev ölsün, başka bir şey istemiyorum. Tamam. Mızraklı goblin. Bak işe yaradı. Ama niye orayı ya az vurduk lan? Niye o kadar az vurduk oraya? Herhalde bir şey attı bak oraya. O yüzden. Yoksa başka şekilde olmaz.
Şu kötü. Tam şövalye at. Of. Çok kötü oldu. Mini Pekka aldı orayı. Neyse. 1-1 oluyor. Mızraklı Goblin at şimdilik. Oyalamak için. Alamadı. İşte bu. De zaten alacak. Aa, Valkür'den daha çıkaramadım ama. Mızraklı Goblin. Allah ölecek. Ölmemesi lazım. 60 canı kaldı. Oh, onan. Biz de atacağız. Birazdan. Biz de atıyoruz. Goblin kulübesi. Hadi bakalım. Neyse 1-1 olacak. Maç çevirmemiz çok zor buradan. Adamın öyle bir iksiri var ki bitmiyor. Baksana mini Pekka, şey, May, goblinler aldılar artık ama dayanacağız. Aldılar. İkinci kuleye gidiyorlar. 3 taç çekecek adamlar bize ya. Uf. Aman. Oha ama ne iksirleri var adamın. Yuh. Yuh ya. Valkür'e bak. Goblin kulübesi. Goblinleri atacaktım. Üf, ne mini pek kaymış ya. Allah. Öl artık. Alev topu. İşte bu. Öndeyiz şu an. Orayı alsa bile sıkıntı yok. Ama savunmamız lazım. Yani o önemli. Şu kuleyi almamaları lazım. 98 canları kaldı. Aman dayan. Dayan yoksa öleceğiz. Dayan aman aman. Aman goblinler. Of. Aldılar. Bir. Uf, dayan dayan dayan. Goblin kulübesi. Aman. Mini Pekka at. Mini Pekka atmıyor. Adam şanslı şu an. Şövalye. Bak şu an şu direkt gidecek. Şu kuleyi almamız lazım. Şimdi atak yapacağım. Yapamam. Goblin kulübesi. Mızraklı goblin. Şövalye.
Hadi. Yok, alamadık. Yenildik. Atak yapalım şimdi birazcık. Şövalye aldık. Oraya değil ya. Öbür yere. Ya. Hayır ya. Ama öbür yere gidecektin. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, abone.